Bora Deniz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rüzgar ölçer yani anemometre yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 5 adet bardak, 1 adet tahta kalemi, silikon tabancası, 2 adet pipet, 2 adet çubuk, 1 adet arkası silgili kalem arkadaşlar ve bir tane toplu iğne gerek. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, ben az önce bunun malzemelerini saydım ve videonun gereksiz kısımlarını, yapım aşamalarını kestim. Arkadaşlar, tanıtıyorum kısaca bunu. Altına plastik bir ağırlık koyacaksınız. Ama bunun içine bir şey alabilecek bir şey olması gerek arkadaşlar. Ben içine taş koydum arkadaşlar. Şöyle silgili kalemimizi burada kullandık. Normal kalem neden olmaz? Çünkü bu iğneyi buna batıracağız dönmesi için. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bunların üstüne silikonladım bardakları ve şu kırmızı şeyi ayarlayayım hemen. Ne kadar bakın arkadaşlar, kırmızı şey şu an benim kolumun hizasında. Bunu fön makinemle döndüreceğim arkadaşlar. Ve bir dakika boyunca ne kadar döndüğünü hesaplayacağım. Ama arkadaşlar, bunun için ilk olarak bunu mezura ile çevresini ölçmemiz gerekiyor. Şimdi bir dakika boyunca dönecek arkadaşlar bu. Çevresini ölçtüm ben. Kaç kez buraya gelirse ona göre hesaplamalar yapacağım arkadaşlar. Sonra hesaplamaları yaptım. Bir dakikada ne kadar döndüğünü buldum ya. Bunu 60 ile çarpıp bir saatte ne kadar döndüğünü bulabilirim arkadaşlar. Şimdi hemen gösterelim. Evet arkadaşlar, böyle dönüyor. Gerçekten çok işimize yarar bir şey arkadaşlar. Görüşürüz.